Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir kupa kasma videosuyla karşınızdayım ve bu videoda Colt'la birlikte oynayacağız. Tek hesaplaşma modunda oynayacağız. Toplamda videonun uzunluğuna göre 3 ya da 4 tane maç atacağım ve kupa kasma taktiklerini size anlatmaya çalışacağım. Siz de hızlı bir şekilde kupa kasmak istiyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Ayrıca videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu izlemeye devam edin. Bakalım bizi neler bekliyor. Ve ilk maçımızda karşınızdayız arkadaşlar. Hemen size kupa kasma taktiklerini de ben anlatmaya başlayayım. Burada Colt'la oynuyoruz. Toplamda 3 tane maç oynayacağız demiştik ve 3 maçta da birinci olmaya çalışacağız. Bazen ikinci olacağız. İkinci bizim kabulümüzdür her zaman ama üçüncü olmayı gerçekten ben de istemiyorum, sevmiyorum. Bakalım şu an taktiklerimizin ilki olarak rakiplerle fazla uğraşmamak arkadaşlar. Mesela bu rakip benimle çok uğraşıyor ve her şeyini kullandı. Her şeyini kullandı ama ben yine de öldüremedim. İşte bu da benim beceriksizliğim oldu. Siz böyle şeyler yapmazsanız güzel şeyler olabilir. Şurada Rosa'nın geldiğini gördüm ama maalesef Rosa benim ateşlerimden kaçtı. Bakalım oradan. Şurada bir Brock vardı. Abi Brock'u nasıl alamadık? Güzel güzel. Brock'u öldüreyim derken bu sefer Red Zone'u ölecektim. O da garip olacaktı. Ama yine ben hasar veremedim. Abi beni öldürecekler galiba ya. Şuradan hemen kaçacağım. Bakalım Rosa var. Rosa şu anda savaşta mesela. Hemen arkasından kovalıyoruz. Rakibimizi öldürmeye çalışacağız. Arada sıkıştırıp. Bakalım oradan bir kill alabilirdik ama yanlış yerlere ateş ettim. İki kişi daha savaşıyor şu anda. Bakalım oradan yükleri aldıktan sonra savaşabiliriz. Evet, son anda ultimizi bastık ve Colt'la ilk maçımızı kazandık arkadaşlar. Güzel oldu. Sakin oynayın arkadaşlar. Mesela burada ne yaptığımı tam olarak ben de anlamadım ama sakin oynadım. Birazcık yük toplamaya çalıştım ve savaşan rakiplerimle birlikte aralara kaynak yaparak onların ölmesini kolaylaştırdım. Kendimi birinci olma ihtimalimi giderek artırdım. Bakalım ikinci maçta da aynısı olacak mı? İkinci maça geçiyoruz. Ve ikinci maçımızda karşınızdayız arkadaşlar. Colt'la birlikte oynuyoruz. Toplamda 3 tane maç oynayacağım dedim ve kupa kasacağım dedim. Şu an ikinci maçtayız. Bakalım hemen taktiklerimizi de ben anlatmaya başlayayım. İlk olarak böyle kutuları toplamaya çalışın. Yani rakiplerinizden uzak olan böyle kolaylıkla alabileceğiniz kutuları toplayın ve güvenli bir yere saklanın arkadaşlar. Mesela ben şu anda 3 tane yükümü topladım ve güvenli olarak şurayı gördüğüm için oraya saklanmak istiyorum. Ama orada Beat'in AFK olduğunu sandım. Onunla bir savaşıp oyunu orada kazanabilirim diye düşündüm ama maalesef kazanamadım. Bu arada Beat bayağı bir yukarı çıkmış. Oradan kaçar yeri yok onun. Onu alma ihtimalimiz var tabii ki ama ultimizin de olması gerek. Bu arada Edgar geliyor. Edgar'dan gerçekten korkuyorum çünkü yakın mesafede daha hızlı vurup beni öldürebiliyor. O yüzden buradan kaçacağım. Kendime daha güvenli güzel bir yer bulmak istiyorum. Şurası benim için güzel olabilir. Red Zone'la gelip dibimde patlamazsa gerçekten sıkıntı yok diyebilirim. İlerideki kutuyu mesela otları mesela kontrol ettim. Orada kimse yok. Şu an oradan bir tehlikenin geleceğini düşünmüyorum.
Şu sol taraflardan gelirse gelir. Bakın sol tarafta da kaç kişi var? 2 kişi var benim dışımda. Şu anda toplam 3 kişiyiz. 2 kişi kaldı. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan gördüğünüz gibi ilk ikiye kaldım arkadaşlar. Şu an ben yenilsem bile 8 tane kupanın sahibi olabilirim. Bakalım 8 tane kupayı alacağız mı yoksa 10 tane mi kupa alacağız? Ama haydi işte bu. İşte bu mükemmel. Çok güzel bir şekilde oynadık ve ikinci maçta da birinci olmaya başardık arkadaşlar ve hız kesmeden üçüncü maça geçeceğiz. Bakalım üçüncü maçta bizi neler bekliyor. Üçüncü maça başladık arkadaşlar. Colt'la birlikte oynuyoruz. Kupa kasacağız demiştik. Bakalım kupalarımızı hızlı bir şekilde kasabileceğiz mi? Bu arada ben taktikleri anlatmakla devam edeyim. Şöyle kutularımızdaki yükleri toplayacağız ve savaşa hazır hale geldiğimizde birazcık da saklanma taktiklerini uygulayarak birinci olmaya çalışacağız. Mesela biz sadece adamlardan uzak durarak, yani buradaki yükleri toplamaya çalışarak bile 3 tane savaşçının elenmesini sağladık ve şu anda giderek birinci olma ihtimalimiz yükseliyor. Ben şurada birazcık bekleyeceğim. Yakınıma bir rakip falan gelirse onu öldürmeye çalışacağım. Hatta şurası daha güzel olabilir. Ortaya da birazcık yakın. Bakayım ortadan birileri görükürse onları öldüreceğim direkt. Ben hiç beklemeyeceğim. Şu anda mesela Crow elendi. Güzel oldu bu. 6 tane savaşçı kaldı. Bakalım devamı gelecek mi bu elenmelerin? Mutlaka gelecektir. Bizim haricimizde 5 kişi var. Ve şu red zone düşüyor arkadaşlar. Bu red zone'a da dikkat etmek lazım. Mesela red zone düşüyor derken üzerime red zone düşmesi yok mu dedim. Red zone da çok güzel bir şekilde düştü. Şu an bir kişi daha elendi ve 5 kişi kaldı toplamda. Bakayım şurada Edgar'ı gördüm ben otun içerisinde. Ama inşallah buraya doğru gelmez. Gelirse sıkıntı büyük. Aa, kendimi gösterdim. Çok kötü bir şekilde kendimi gösterdim. Yani bayağı bir kötü oldu. Şurada bir savaş görüyorum ben. Bakayım orada bir savaş görüyorum. Oo, çok güzel. Çok güzel. Edgar onu öldürdü. Ben de gittim Edgar'ı öldürdüm. Mükemmel bir şekilde oyuncular elendi arkadaşlar. Bakayım şu arı kızı eleyebileceğiz mi? Hiç bilmiyorum. Arı kızı ölmeyeyim ya. Abi burada da arı kızı ölünmez ki. Abicim neden böyle bir şey oldu? Çok güzel bir şekilde öldürdük ve 3. maçta da birinci olduk arkadaşlar. Devam ediyoruz. Son bir tane bonus bölüm çekeceğim. Orada da bakalım birinci olabileceğiz mi? Kupalarımızı hızlı bir şekilde bakalım kasabiliyoruz mu? Hep birlikte göreceğiz ve son maça, yani 4. maça geçelim. Bakalım bizi neler bekliyor. 4. maçla birlikte karşınızdayız arkadaşlar. Colt'la birlikte oynuyoruz. Kupa kasmaya çalışıyoruz. İlk 3 maçı kazanıp 10 tane, 10 tane, 10 tane toplamda 30 tane kupamızı almaya başarmıştık ve burada da bir birinci olarak 40 kupaya bunu ulaştırmaya çalışacağız. Bakalım neler olacak? Rakiplerimiz bizi yenebilecek mi? İlk taktiğimiz olan buradaki yükleri toplayıp ve sinsi bir şekilde beklemek arkadaşlar.
Böyle bekleyerek siz de oyunu hızlı bir şekilde kazanabilirsiniz. Çünkü beklememizdeki amaç gerçekten çok iyi. Gördüğünüz gibi haberi olmayan böyle rakipleri öldürüyorsunuz. Yani rakiplerin birbirini öldürmesini bekliyorsunuz ve hiç haberi olmayan kişileri de siz öldürerek oyunu kazanma ihtimalinizi giderek artırıyorsunuz. Unutmayın, bu bir hayatta kalma oyunu. Yani burada saklanan falan varsa o tarz kişiler çok kazanıyor. Mesela gerçek hayatta nasılsanız o şekilde yani disiplinli oynayın, dikkatli oynayın, yeterli. Hemen şöyle aşağı doğru ineceğiz. Mesela şurada ben rakibimin nerede olduğunu ben gördüm. Orada bir Nita'nın da ayısı var ve üzerinde şu anda 5 tane yük var ama Shelly'e ben yakın mesafeden saldırırsam beni parçalar ama çok güzel. Şu sol tarafta ben 3 tane yük buldum. Çok iyi değil mi abi? Gerçekten 8 tane yüküm oldu şu anda. Gerçekten çok iyi. Bu arada Shelly şeyin içine düştü. <laughs> Shelly red zone'a düştü, için öldü. <laughs> Bu maçta da birinci olduk. 10 tane kupayı aldık ve 4 maçı 10 kupayla tamamladık hepsini. Toplamda 40 tane kupa kastık arkadaşlar. Güzel oldu. Kupa yolunda bayağı bir ilerlediğimizi ben biliyorum. Güzel oldu. Bu şekilde kupalarımızı ilerletebiliriz. Siz de böyle sağlıklı oynayarak, yani sakin oynayarak, disiplinli oynayarak, saklanarak, gerektiği yerde çıkışları yaparak, adamlara saldırarak güzel bir şekilde oyunlarınızı kazanabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Son olarak sizlere kulübümüzden bahsetmek istiyorum. Kulübümüze katılarak videolarımızda yer alabilirsiniz. Böyle oyunlar oynayabiliriz, görevler yapabiliriz, birlikte sohbet edebiliriz arkadaşlar. 145.000 civarında toplam kupamız var ve 22 tane üyemiz var. 78 tane boş yerimiz var arkadaşlar. 1000 kupa üzerindeki herkesi davet ediyoruz. Herkesi bekliyoruz.